Hocam merhaba.
Merhaba Murat Bey.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum. Sizlere sormalı.
Hocam çok teşekkür ederim. Biz soru çözmeye devam ediyoruz galiba.
Evet. Konu konu sorular videomuzun ikincisini çekeceğiz. İnsan iradesi ve kader. İrade konusunu ele alacağız. 3 örnek sorumuz var. Ardından kısaca konuyu anlatacağız ve videomuzu tamamlayacağız.
O zaman sizdeyiz.
Evet, birinci soruyla başlayalım. Bu metinde altı çizili bölümde aşağıdakilerden hangisine dikkat çekilmektedir diyor sorumuz. Hazreti Ali bir soru üzerine her şeyin kaza ve kadere göre gerçekleştiğini ve hiçbir olayın bunun dışında kalmadığını belirttikten sonra kaderin insanları zorlama altında bırakmadığını ve her insanın fiillerini hürriyet içinde gerçekleştirdiklerini söylemiştir. Aksi halde mükafat veya ceza uygulamasının adalet ilkesiyle bağdaşmayacağını söylemiştir. Evet, altı çizilen cümle hürriyet içinde gerçekleştirdiklerini ifadesi. Altı çizili bölümde hangisine dikkat çekilmektedir? Sorumuz tekrar hatırlayacak olursak buydu. A. İnsanın rızkını kazanması gerektiğine. Bu konuya temas edilmiyor. O yüzden cevap bu değil. İnsanın özgürlüğüne, doğrudan bundan bahsediyor ama biz ne yapıyoruz? Riske atmıyoruz. Devam ediyoruz. C. Külli iradenin hüküm sürdüğüne. Altı çizili bölümde bundan da bahsedilmiyor. Dolayısıyla cevap bu da değil. D. Kaderin yeterince anlaşılmadığına. Doğru cevap bu da değil. Altı çizili bölümde insanın özgürlüğüne değinilmiş. Şimdi neden bu soruyu örnek olarak kullandık? Özgürlük irade ilişkisi doğrudan bir ilişki çocuklar. Eğer kişi özgürlüğü sınırlanmışsa, özgürlüğü yoksa, iradesini özgürce kullanabileceği bir ortamda değilse yaptıklarından dinen sorumlu tutulmaz. Birazdan zaten tekrar bu konu başlığına, insan iradesi ve özgürlük ilişkisine kısaca geleceğiz. Birinci nokta, altını çizmem gereken nokta buydu. Evet çocuklar, ikinci soruya geçiyoruz. Bu ayet aşağıdaki kavramlarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bu tarz sorularla çok sık karşılaşırsınız. O sorulardan birisi o, yani Allah, göklerin ve yerin egemenliği kendisine ait olan, çocuk edinmeyen, egemenliğinde ortağı bulunmayan, her şeyi yaratan, yarattığına belli bir ölçüye göre düzen veren Allah'tır. Furkan Suresi 2. ayet. Evet, şimdi kavramlara tek tek bakalım ve ayet içerisinde bulmaya çalışalım. A. Cüz'i irade. Burada cüz'i irade ile ilgili herhangi bir noktaya değinilmemiş. Cevabı aslında bulduk. Biz her zaman gibi ne yapıyoruz? Diğer şıkları kontrol ediyoruz. B. Kader. Zaten ayetin geneli kaderden bahsediliyor. Ayetin genelinde kaderden bahsediliyor. C. Tevhid. Burada çocuk edinmeyen, egemenliği yerin, göklerin ve yerin egemenliği kendisine ait olan ifadesiyle tevhide değinilmiş. Külli irade zaten belli bir ölçüye göre düzen veren Allah'tır ifadesi başta olmak üzere ayetin genelinde Allah'ın iradesinden, yani külli iradeden bahsediliyor. Dolayısıyla cevabımız Adana, cüz'i irade dışarıda kalır.
Şimdi bu soruyu niye ele aldık çocuklar? Bu soruyu da iradenin iki türü var. Külli irade ve cüz'i irade. Kül bütün demek, cüz parça demek. Külli irade burada Allah'ın iradesini ifade ediyor. Cüz'i irade de bizim irademizi ifade ediyor. Külli irade, cüz'i irade ilişkisi kaderimizin şekillenmesinde önemli bir noktayı belirtir çocuklar. Külli irade bizim müdahale edemeyeceğimiz alanı ifade eder. İşte fiziksel yasaları, biyolojik yasaları, toplumsal yasaları, yani evrensel yasaları ifade eder. Biz bu alana müdahale edemeyiz. Bunlara biz zorunlu olan eylemler diyoruz. Yani bizim dışımızda gerçekleşen eylemler. Nedir bunlar? İşte anne babamızın seçimi, milliyetimiz, DNA dizilimimiz, göz rengimiz, kalbimizin atışı, şekli, organlarımızın biçimi vesaire. Biz bunlara müdahale edemiyoruz ama bunlar bizim kaderimizi bir şekilde etkileyen konular. Peki biz bunlardan kaynaklı olaylardan sorumlu muyuz? Hayır. Biraz önceki soruyu cevaplarken ifade ettiğim gibi biz bu noktalardan, külli irade sebebiyle kaynaklanan konulardan sorumlu tutulmuyoruz. Bir de cüz'i irade var ki o bizim irademiz. İşte orada tamamıyla bizim özgür irademiz devreye giriyor. Seçimlerimizde özgürüz, yaptıklarımızda sorumluyuz. Yapıp ettiklerimizden sorumlu olduğumuz için de hesabını vereceğiz. Hem dünyada hem ahirette yapıp ettiklerimizden sorumlu olduğumuz bilinciyle dünyada yaşayacağız. Ahirette de bunun hesabını vereceğimizi unutmayacağız. Evet, külli irade ve cüz'i irade kavramına da bu şekilde değinmiş olduk. Evet sevgili çocuklar, yine külli irade, cüz'i irade konusunu içeren bir soruyla karşınızdayız. Paragrafta boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangileri yazılmalıdır? Yazı yazmak, oturmak, kalkmak, çalışmak, namaz kılmak, iyi veya kötü davranışta bulunmak, özgür irademizle seçerek yaptığımız davranışlardandır. Kişinin bu sorumluluk alanına nokta nokta denir. Bu sorumluluk alanına biraz önceki soruyu yanıtlarken ifade ettik. Cüz'i irade denir. Bu durumda B ve D şıkkı elimizde kalıyor. Ne zaman, nerede, hangi anneden doğacağımıza, hangi ırktan olacağımıza biz karar veremeyiz. Herhalde sorunun cevabı anlaşılmıştır. Bir önceki soruda da bahsetmiştim. Göz rengimiz, ten rengimiz, saç rengimiz, bütün bunlar bizim irademiz dışında. Yüce Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Bu alana ise nokta nokta denir. Bu alana külli irade denir. Cevabı bu şekilde bulmuş olduk. Yani D şıkkı, Denizli, cüz'i irade, külli irade. Böylece çocuklar sorularımızı tamamlamış olduk. İrade konusunu şöyle kısaca özetleyecek olursak şu şekilde ifade edebiliriz. İrade insanın tercih etme yeteneğidir. İyi ile kötü, güzelle çirkin arasında tercih etme gücüdür. Gücü ve yeteneğidir. İradeyi biz ikiye ayırıyoruz. Külli irade ve cüz'i irade. Külli irade Allah'ın iradesini ifade ediyor. Bizim dışımızda Evrenin işleyiş kuralları, kürenin, dünyanın işleyiş kuralları, bizim organizmamızın işleyiş kuralları, biyolojik yapımız, DNA dizilimimiz, göz rengimiz, organlarımızın biçimi, şekli, anne babamızın seçimi ve benzeri konular tamamıyla külli iradenin iradesi dahilinde, yani Allah'ın iradesi dahilinde gerçekleşiyor ve biz bunlardan kaynaklanan problemlerden, konulardan ve olaylardan sorumlu tutulmuyoruz. Cüz'i irade ise, iradeyi ikiye ayırıyoruz demiştik. Cüz'i irade ise insanın iradesi. Burada bir konu devreye giriyor. İnsanın özgürlüğü ile sorumluluğu arasında çocuklar doğrudan doğruya bir ilişki var. Özgürlüğümüz kadar sorumluyuz diyelim, böyle formüle edelim. Özgürlüğümüz dışında bize zorla yaptırılan, baskıyla, tehditle, şantajla yaptırılan ya da benzeri sebeplerle yaptığımız şeylerden biz kesinlikle dinen sorumlu tutulmuyoruz. Hatta mer'i yürürlükteki hukukta da bu böyledir. Çoğu suçun cezasında indirim sebebidir, ciddi indirim sebebidir çocuklar. Akıl, mantık da bunu gerektiriyor. Dolayısıyla bizim dinimizde akıl mantık çerçevesinde olaylara, meselelere baktığı için dinen de yapıp ettiklerimizden, zorlamayla yapıp ettiklerimizden sorumlu tutulmuyoruz. Bir de çocuklar bizim bir eylem dizilimimiz var. İnsanoğlu diğer bütün canlılardan hangi özelliğiyle ayrılır diye sorsak hemen aklımıza bu konu çerçevesinde verilecek cevap, aklımıza gelen cevap ne olur? Akıl ve iradesiyle ayrılır. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Diğer canlılarda akıl yok mu? İşte benim evde kedim var çok akıllı, köpeğim var çok akıllı diyebilirsiniz.
Benim var hocam, çok akıllı.
Evet, çok akıllı ama işte onlardaki akıl daha çok güdülerle, onlardaki zeka daha çok güdülerle devreye giren bir zeka ve sınırlı. Ayrıca unutmayın ki gelişime de kapalı. Yani hiçbir balinayı ya da hiçbir balığı ben yüzlerce yıldır av peşinde koşuyorum, bir köpek balığının böyle dediğini duyamazsınız. Artık ben bir av araçları geliştireyim. Çok yorulduk artık. Bu nedir?
Bir emekli olayım da Ege'ye yerleşeyim.
Evet, emekli olunca Ege'ye gideyim, çok avlandık, yorulduk koca koca okyanuslarda demez. Onlar yetenekleri ve kendilerine verilmiş yetenekleri ve güdüleri kadar şeyler gerçekleştirirler. Ekstra işte bir köpeği düşünürsek, işte ben köpeğimi eğittim, her dediğimi yapıyor diyebilirsiniz. O da sınırlı. O da bir noktaya kadar. İnsandaki akıl gelişime açık bir akıl, eleştirel bir akıl, düşünebilen bir akıl, doğruyu yanlıştan ayırabilen bir akıl. Bunu da sağlayan irade sahibi olması. Dolayısıyla akıl, irade, eylem yani gerçekleştirdiğimiz olaylar ve sorumluluk, yani yaptıklarımızın sorumluluğunu alarak bizler eylem çizgisini tamamlamış oluyoruz. İşte bizi diğer canlılardan ayıran özelliklerden bir tanesi de sorumluluk alabilen varlıklar olmamız çocuklar. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de imani açıdan, inanç açısından da biz tamamıyla serbest bırakılmış. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bu aktardığım cümle bir Kur'an-ı Kerim'den bir ayetti çocuklar. Dileyen inkar etsin, dileyen iman etsin. Ama Kur'an-ı Kerim şu ayeti de bize aktarıyor. Kim zerre miktarınca bir iyilik işlemişse karşılığını alacak. Kim zerre miktarınca bir kötülük işlemişse karşılığını alacak diyor.
Evet, dilediğini yapabilirsin, dilediğine karar verebilirsin ama sonuçlarına da katlanırsın demek bu iki ayeti bir araya getirdiğimizde bu anlama geldiğini zaten gayet açık bir şekilde anlıyoruz. Evet çocuklar, kısaca irade ve kader konusunu bu şekilde özetledik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.